Bursa'da Gaziantepliler Derneği geleneksel hale dönüşen yiyecek şenliğinin lansman toplantısını düzenledi.
Gaziantep'in kendine has lezzetlerinin yer alacağı şenlik ikinci kez Bursa'da altı dokuz Ekim arasında Çarşamba Parkı'nda düzenlenecek. Geçen yıl ilki düzenlenen şenliğe iki yüz elli binden fazla vatandaş yoğun ilgi gösterdi. Bu yılsa dört yüz binden fazla ziyaretçi bekleniyor. Gaziantep Dernek Başkanı Bilal Şengüloğlu şenliğin detaylarını paylaştı.
Bu yıl ikincisini farklı bir konseptle, yiyecek şenliğiyle dünyanın UNESCO dalında, UNESCO gastronomi dalında e, mirası listesine, UNESCO gastronomi mirası listesine giren tek şehirde. Daha sonra Hatay vesaire alındı. E, altı yüz çeşidin üzerinde yemek çeşidimiz var. Katmeriyle, burma kadayıfıyla, kad-, e, normal fıstıklı kadayıfıyla, baklavasıyla, çeşit çeşit kebaplarıyla, onlarca sayabilirim. Cartlak kebabıyla, yani birebir Gaziantep'i yansıtmaya çalıştığımız Gaziantep'in yemek kültürünü, özellikle yiyecek şenliği olarak düzenlediğimiz için yemek kültürünü yansıtmak adına e, inşallah bu ürünleri daha e, birinci sınıf malzemeyle diğer fuarlardan ayırarak güzelce Bursalılara, Bursa halkına hizmet edeceğiz.
Başkan Şengüloğlu, Gaziantep'li vatandaşların şehre katma değer katmak için çabaladığını söyledi.
Gaziantep'li Gaziantep'ten çıkarken, göç ederken hayallerini gerçekleştirmek için, üretmek için, o şehrin katma değerine, sosyaline, kültürüne, sanatına, sporuna katma değer katmak için çıktı. Gaziantep'li hayallerin insanıdır. Beni de mesela e, birçok dönem hayalperest olmakla suçlamışlardır ama e, projelerimi gerçekleştirdiğim zaman hayal olmadığını, e, emek verilirse, çaba harcanırsa bunların gerçek olduğunun en büyük nişanesini inşallah e, altı dokuz Ekim tarihlerinde çarşambada göreceğiz.